Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed aleyhisselamın Zilhicce ayında yapmış olduğu dualar ve ameller. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu on günün hayır ve bereketinden mahrum kalana yazıklar olsun buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, bir gün Musa peygamber, ey Rabbim der, bunca dua ettim hiçbirini kabul etmedin. Söyle bana, sana nasıl ve ne zaman dua edeyim? Yüce Allah da Hazreti Musa aleyhisselama şöyle cevap verir. Ey Musa, Zilhicce ayının ilk on günü La ilahe illallah cümlesini söyle ki dileğin yerine gelsin. Bu defa Hazreti Musa, ey Rabbim o cümleyi bütün kulların söylüyor der. Yüce Allah da kendisine şöyle cevap verir. Ey Musa, Zilhicce ayının ilk on günü içinde bir defa La ilahe illallah diyen kimsenin bu sözleri amel terazisinin bir kefesine konsa, yedi kat gök ile yedi kat yer de diğer kefesine konsa, şüphesiz ki birinci kefe ağır basar. Yani La ilahe illallah sözü ağır basar. Resul-i Ekrem buyurmuşlardır ki, Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem Peygamberi Zilhicce'nin ilk on gününün birinci günü affetmiştir. İşte bugün de oruç tutan kimsenin Allah Celle Celaluhu ufak tefek günahlarını affeder. İkinci gününde ise Hazreti Yunus'un duasını kabul ederek balığın karnından dışarı çıkartmıştır. Bugün oruç tutan kimse hiç günah işlemeksizin bir yıl ibadet etmiş gibi sevap kazanır. Üçüncü günü ise Hazreti Zekeriya aleyhisselamın duasını kabul etmiştir. Bugün de bir dilekte bulunanların dileğini Allah Celle Celaluhu muhakkak yerine getirir. Dördüncü günü ise Hazreti İsa aleyhisselamın doğduğu gündür. Yani Hazreti İsa'nın doğum günüdür. Bugün de oruç tutanlardan Allah Celle Celaluhu umutsuzluk ve yoksulluk gibi kaygıları kaldırır. O kimseler aynı zamanda kıyamet günü iyi kullarla beraber olacaktır. Beşinci günü ise Musa peygamberin doğum günüdür. Bugün de oruç tutan kimse münafıklıktan ve kabir azabından kurtulur. Altıncı gününde ise Allah Celle Celaluhu sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tüm hayır kapılarını açmıştır. Bugün de oruç tutanlara Allah Celle Celaluhu rahmet nazarıyla bakar ve onları ebediyen azaba uğratmaz. Yani cehennem ateşinde yakmaz.
Yedinci günü ise cehennem kapıları kapanır. Zilhiccenin ilk on günü geçene kadar asla açılmaz. Bugün de oruç tutan kimseye Allah Celle Celaluhu bilgisinin hiç kavrayamayacağı derecede sayısız mükafatlarla o kulunu donatır. Sekizinci günü ise İbrahim Peygamber aleyhisselamın kurban kesme hususundaki rüyasını gördüğü ve düşünmeye koyduğu gündür. Bugün de oruç tutan kimseye Allah Celle Celaluhu bilgisinin hiçbir şekilde kavrayamayacağı derecede onu sayısız mükafatlarla donatır. Dokuzuncu günü ise İbrahim Peygamber aleyhisselamın oğlu İsmail'i kurban kesmesi gerektiğini anladığı gündür. Ve bundan dolayıdır ki Allah-u Teala kurbanlık koç indirmiştir. Bugün de oruç tutan kimsenin Allah Celle Celaluhu geçmiş ve gelecek ufak tefek bir yıllık günahını affeder. Bugün dininizi son olgunluk derecesine eriştirdim ve size karşı olan nimetimi tamamladım diyen Allah kelamı, yani Kur'ân-i Kerim ayeti bugün inmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu günlerin önemini şöyle ifade ediyor. Salih amellerin Allah'a en ziyade sevgili olduğu günler bu on gündür. Ondaki her bir günün orucu bir yıllık oruca eşittir. Ondaki her bir gece kıyamı da Kadir gecesinin kıyamına eşittir. Yani Kadir gecesini ihya etmiş gibidir. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, son birkaç gündür Zilhicce ayıyla ilgili yapmış olduğum bu videolar gerçekten birçok kişinin hayatını olumlu yönde etkiledi ve çok iyi olumlu dönüşler aldım birçok kardeşimden, birçok arkadaşımdan ve özellikle arkadaşlar İsa Aleyhisselam'ın doğum gününün içinde bulunduğu bu Zilhicce ayının ilk on günü ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğum gününde, yani geçtiğimiz birkaç gün öncesinde oruç tutanlara gerçekten selam olsun. Yani tebrik ederim o gün oruç tutanları. Gerçi ilk on günü her günün farklı bir özelliği var. Fakat Hazreti İsa Aleyhisselam doğum gününde oruç tutmanın Allah Teala o kul üzerinden ebediyen fakirliği kaldırdığına bir delalettir o gün oruç tutmak. Eğer e, o gün oruç tutmayan kardeşlerimiz var, büyük bir kitleye ulaşmak üzereyiz. Çünkü YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram sayfası olan herkesi, her arkadaşımı ben Instagram'a davet ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kim demiş şehitler ölür diye, onlar ölmez diyor yüce Yaradan. En büyük mertebe sonsuz bize, seçilmiş kullarına ikramı olan. Kim demiş şehitler ölür diye, onlar ölmez diyor yüce Yaradan. En büyük mertebe sonsuz bize, seçilmiş kullarına ikramı olan. Hakkını helal et bize şehidim, ay gibi bembeyaz parlar bedenin. Kalplerde aşksın sen, bitmez sevgin. Vatan kalsın dedin gittin yiğidim. Hakkını helal et bize şehidim, ay gibi bembeyaz parlar bedenin. Kalplerde aşksın sen, bitmez sevgin. Vatan kalsın dedin gittin yiğidim. Kim demiş şehitler ölür diye, onlar ölmez diyor yüce Yaradan. En büyük mertebe sonsuz bize, seçilmiş kullarına ikramı olan. Kim demiş şehitler ölür diye, onlar ölmez diyor yüce Yaradan. En büyük mertebe sonsuz bize, seçilmiş kullarına ikramı olan.
Hakkını helal et bize şehidim. Ay gibi bembeyaz parlar bedenin. Kalplerde aşksın sen, bitmez sevgin. Vatan kalsın dedin gittin yiğidim. Hakkını helal et bize şehidim. Ay gibi bembeyaz parlar bedenin. Kalplerde aşksın sen, bitmez sevgin. Vatan kalsın dedin gittin yiğidim. Hakkını helal et bize şehidim. Ay gibi bembeyaz parlar bedenin. Kalplerde aşksın sen, bitmez sevgin. Vatan kalsın dedin gittin yiğidim. Hakkını helal et bize şehidim. Ay gibi bembeyaz parlar bedenin. Kalplerde aşksın sen, bitmez sevgin. Vatan kalsın dedin gittin.